Merhaba sevgili arkadaşlar, Sana Özel kanalına hoş geldiniz. Fonksiyonlar kampımız tam hızıyla devam ediyor. Bugün grafikleri artık bitiriyoruz. Son videodayız. İnşallah fonksiyonlar bitiyor ve diğer konuların kampında tam hızıyla devam ediyor. Şimdi sevgili arkadaşlar gelelim fonksiyonun tanım kümesini bulma. Bunu zaten ilk dersimizde de anlatmıştık, karşımıza çıkardı. Yine burada karşımızda sorumuz var. Yine bahsedelim, hatırlatalım. Tanım kümesi bulunurken arkadaşlar x ekseni incelenir. Yani x eksenini takip ederiz. Tamam mı? Şimdi bakalım burada grafiğin x eksene baktığımızda en küçük eksi 3'ten başlar, dahil değil. Doğru mu? Kaça kadar gelir? 7'ye kadar dahil. Ve grafikte herhangi bir yerde bir boşluk var mı? Bunu bakarım. Bakın burada bir boşluk var. Bunun kimin görüntüsü yok? Sıfırın görüntüsü yok. Sıfırı çıkarırız arkadaşlar. Geldik. Yine diyor ki yukarıda grafiği verilen fonksiyonun tam kümesini bulun diyor. Ne yapacağım? X ekseni takip edeceğim. Bakalım. Eksi 8'den başlayalım. Dahil olduğu için kapalı. 7'ye kadar geldim. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Bakıyorum boşluklar var mı? Bakın dikkat edin. Eksi 2'de bir görüntü yok. Bakın 4'te burası boş ama görüntüyü vermiş. Almıyorum. 5'te ve 7'yi zaten almıştım. Ve 5'i çıkarıyorum arkadaşlar. Geldik. Görüntü kümesi bulmak. Görüntü kümesi de y ekseninde arkadaşlar çıkacak sonuçlardı. Şimdi fonksiyonun görüntü kümesini bulunuz diyor. Bakalım. En küçük değerimiz görüntüde eksi 6'da. Bakın 2'ye kadar bir getiriyorum. Ama 2 dahil değil. Sonra sıçrama var. Bu 2 ile 4 arasındaki hiçbir değer dahil değil. Doğru mu? Birleşim. Sonra bak 6'dan, 6 dahil yine. 6'dan 12'ye kadar 12 dahil değil. Bir de dikkat et 4 görüntüsü de ekstradan çözüm kümemize dahildir. Şimdi geldik arkadaşlar grafik okumaya. Şimdi burada bakın ben şöyle yaparım. Hiç acele etmem. Grafiğin en solundan en sağına kadar tek tek yerine yazarım. Tabii ki bu soruda çok fazla bir hataya sebebiyet vermiyor ama ilerleyen sorularda nasıl bir hataya sebebiyet verdiğini göstereceğiz. Burada okeyiz. Şimdi bakın yazıyorum.
Eksi 1'in görüntüsü eksi, x yerine eksi 1 yazıyorum. Eksi 5. Unutmayın, bunları hep x yerine yazacağız. İleride bu soruların sıkıntısını söyleyeceğim. X yerine 0 yazıyorum. F0'ımız 4. 2 yazıyorum. F2'miz 8. Geldim. F eksi 1 eksi 5. F0 4. F2 de 8. Toplarsak ne gelir? 7 gelir. Geldik. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. F'in tersinde 6 artı f'in tersinde eksi 5. Sıfır panik. Hiç acele etmiyoruz. Soldan başladım. F eksi 2 6. Bak f0 5. F3'te eksi 5. Şimdi f'in tersinde 6. Yani sonucu 6 olanı soruyor. 2. F'in tersinde eksi 5. Yani sonucu eksi 5 olanı soruyor. 3. Pardon, şu eksi 2 idi. Cevabımız 1 gelir. Geldim arkadaşlar. Fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor. Bak şimdi f eksi 4 nedir? 0. Şurası görüntümüz 0. Yani f bileşke f0 istiyor. F0'ımız eksi 3. Yani f eksi 3'ü istiyor. F eksi 3'ümüz de tekrar ne geldi? 0 geldi. Şimdi aşağıda fx fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre diyor ki eşitliğin fx eksi 2 eşittir 0 eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı. Şimdi burada öteleme möteleme de onu daha göstermediğim için onun yerine şöyle anlatıyoruz. Bakın x yerine eksi 4 yazdığım zaman 0. Şuraya yazdım. F eksi 4 0. Tamam. 3 yazdığım zaman 0. 7 yazdığım zaman 0. F7 0. Şimdi geliyorum. Fx eksi 2 0 olmasını istiyorum ya. Bunun 0 olabilmesi için içinin ne olması lazım? Eksi 4. O zaman şunu söylüyorsun. X eksi 2'nin eksi 4 olabilmesi için x yerine ne yazmam lazım? Eksi 2. X eksi 2'nin 3 olabilmesi için x yerine 5. X eksi 2'nin 7 olabilmesi için x yerine ne yazacağım? 9 yazacağız. Geldik bir sonraki sorumuza. Yukarıdaki şekilde fx fonksiyonu y eşittir 2 doğrusu grafikleri verilmiştir. Buna göre eşitliği sağlayan k değerlerinin çarpımı. Sıfır panik. Hemen bir takip edelim grafiğimizi. Bak y eşittir 2 şurası. Tamam. Şu noktalar. Evet. Şimdi f eksi 5 ne arkadaşlar? F eksi 5 0. Yazıyorum. F0 eksi fk 3'müş. Peki f0'ım ne? Görüntüyü takip ettim. 5 eksi fk'mız 3 olacak. Fk'mız 2 olacak. Şimdi fk 2 olacaksa bak şurası Şurası ve şurası. Apsislerim eksi 3, 3, 6'dan eksi 54 gelir. Geldik işte baş belası sorular arkadaşlar. Şimdi buradaki olay şudur bakın. Hep ne dedik az önceden beri? X yerine yazacağım. X yerine yazacağım. X yerine yazacağım. Bu kadar. Şimdi soldan başlıyorum. Fx'i hocam içi x eksi 1. Lan ne olursa olsun ya. X eksi 1 değil sadece. Yani ne olduğu önemli değil. Benim için önemli olan x yerine ne yazdığım. Eksi 3 yazalım. F eksi 4 eksi 7. Tabii hemen diyor ki hocam diyor f'in tersinde eksi 7 eksi 3. Patlarsın. Dikkat et. Acele etmiyorsun. Şimdi x yerine 2 yazdım. F1 4. X yerine 3 yazdım. F2 6. Şimdi gelelim. Diyor ki bize f'in tersinde eksi 7 diyor. Yani sonucu eksi 7 olan eksi 4. Yani eksi 3'tü. Bak bu teknikle çözeceğiz. F'in tersinde 4. 1. F2 ne? 6. Topladım. 3 geldi. Geldik. Diyor ki fx artı 2 fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor arkadaşlar. Yine bunları neye yazıyorum? X yerine. X yerine eksi 2 yazdım. F0 eksi 6. X yerine 0 yazdım. F2 3. X yerine 2 yazdım. F4 4. X yerine 3 yazdım. F5 5. Şimdi bunları buldum. Devam ediyorum. F4 4. F'in tersinde 5. Arkadaşlar 5. X yerine 3 yazdım. Şöyle güzel yazayım şurayı. F0 eksi 6. F2'de 3. Cevabımız eksi 3 geldi. Şimdi yine aynı tarz bir soru. Karışık olabilir. Sıfır panik. Sıraya bak. X yerine eksi 2 yazdığım zaman 5 geliyor. O zaman f eksi 1 ne geldi? 6 cepte. X yerine 0 yazdığım zaman 4 geliyor. Yazdım. F1 5. Bak hiç acele etmiyorum. X yerine 1 yazdım. 3 geliyor. Devam ediyorum. X yerine 3 yazdım. 0 geliyor. Devam ediyorum. X yerine 5 yazdım. Eksi 2 geliyor. Şimdi bunların hepsini yazdık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bana diyor ki f'in tersinde 6. Nerede 6'm? Eksi 1. F6 eksi 1.
F'in tersinde 4, 2. F2 4. Eksi 2 bölü eksi 2'den ne geldi? 1 geldi. Bak tek tek yazdım. Hiç hata yapmadım. Geldim. Bak şimdi. Bileşke alınırken arkadaşlar içeriden dışarı doğru alınır. Şu arkadaşın bileşkesini alalım. G'nin tersinde bileşke f eksi 2. Şimdi f eksi 2'miz ne? 0. Yani bize G'nin tersinde 0'ı soruyor. Yani G'nin sonucu 0 olacak. 0 olabilmesi için x yerine 2 yazmam lazım. Bak bunu derste çözüyorum. Tamam mı? Burada kendi dershanem var. Özel derslerim de var. Bunu çözüyorum, hemen atlıyorlar. La, atla az bir durumda. Anlatıyoruz ya, x yerine yazacağız. Hemen hocam diyor ki 2 mi? Hayır değil. X yerine 2 yazacağım. G4 0. G'nin tersinde 0 da nedir arkadaşlar? 4. Şimdi geldik. Aşağıdaki şekilde f eksi 6'dan 8 r fonksiyonun grafiği verilmiştir. Fx eşittir 4 şartını sağlayan kaç farklı x gerçel sayısı vardır? Şimdi grafikte baktın 4'ün tam yerini bilmiyorsun. Hocam ben nasıl yapacağım? 4'ü nasıl bulacağım? Çok basit bir yöntem var. 4'ü tahmini olarak belirleyelim. Belirledim. Şuradan maviyle. Tamam mı? 4 burası olsun. Buradan x eksene paralel bir doğru çiziyorum. Çizdim. Ve bu paralel doğru grafiği kaç noktada keserse işte o kadar kökü var. 1, 2, 3, 4, 5. İlla yerini bulmamıza gerek yok tam değerlerini. Şimdi geldim bileşkeli bir grafik. Bak bileşkenin grafiğini vermiş. Tamam mı? F bileşke G eksi 3. 0. Şurası 0. F bileşke G 0. 2. Yani bize şunu istiyor. F bileşke G2'de nedir? 3'tür arkadaşlar. Geldik. Şimdi dik koordinat düzleminde f artı g ve f eksi g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Kırmızı mavi karıştırmışlar bu şekilde. Şimdi aşağıda da f çarpı GA 32'ymiş. Ben şimdi aşağıyı şöyle yazabilirim. F A çarpı GA 32. Şimdi grafiğime geliyorum. Bak farkları 4'müş. Yani F A eksi GA da 4'müş. Şimdi düşünüyorum. Düşündüm. Çarpımları 32, farkları 4 olacak. Bunu 8 ile 4 sağlar. Benden istediği B F4 pardon FA artı GA. Bu 8, bu 4, B'miz de 12 gelir.
Şimdi diyor ki arkadaşlar aşağı F0, G0 ve H0 için sıralamalarımızı soruyor. Şimdi olay nedir biliyor musunuz? Şimdi birazdan anlatacağım. Tamam mı? Şudur. Bak şuraya yazalım. Y eşittir fx. Tamam mı? Biz bunu, bak biz bunu dışarıdan bir sayıyla çarparsak x ekseni kestiği nokta değişmez. O zaman x ekseni kestiği nokta değişmezse bak hx ile eksi fx ya sonuçta fx'i eksi 1 ile çarpmışım. Yani dışarıdan bir sayıyla çarpmışım. Doğru mudur? O zaman ne diyeceğiz burada? Hx ile fx x ekseni aynı noktada kesecek. Yani şurası. Ha, bunlardan bir h, bu bir f. Bu da ötelemedir arkadaşlar. İleride anlatacağız. X eksi 5 demek gx fx'i 5 birim sağa kaydırınca elde ediliyormuş. Ha, o zaman bak GF'in 5 birim sağa kaydırılmış hali ya. Ötelemede doğrultu hiçbir şekilde değişmez. Unutmayın. Sağa sola ötelemelerde grafik şekli hiç değişmez. Yukarı aşağı ötelemede de ana şekil hep aynı olur. O zaman bu F olur, bu G olur, bu da H olur. O zaman F0 büyük olur, H0 büyük olur, G0 büyük olur. Geldim. Şimdi diyor ki dik koordinat düzleminde f, G, H fonksiyonlarının grafikleri aşağıda şekilde verilmiştir. Buna göre öncüllerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakın bu tarz sorularda şuna dikkat etmeniz lazım. Fonksiyonların bir aralıkta başka bir sıralama aralığında, bir aralıkta başka bir sıralama var. O zaman o sıralamanın değiştiği noktaya şöyle Ö noktası diyelim. Tamam. İçimden Ö harfi vermek geldi. Neden bilmem. Egoist biri değilim. Şimdi <laughs> olay şu. Sıfırla Ö arasında bakıyorum en büyük mavi yani F, yani G, yani H. Tamam mı? Geldim. Ö ile 4 arasında da H büyük, G büyük, F. Tamam. O zaman arkadaşlar. Şimdi öncüllerimize geliyoruz. Diyor ki G F'ten büyük olduğunda, G'nin F'ten büyük olduğu yer neresi? Ha bak bu aralık. H da G'den büyüktür. Doğru. Şimdi H'ın G'den büyük olduğunda, yani yine bu aralık, F de H'tan büyüktür. Yanlış. F'in H'tan büyük olduğunda, yani bu aralık, G de F'ten büyüktür. Yanlış. Cevabımız yalnız 1. Geldim.
Şimdi dik koordinat düzleminde 0,3 kapalı aralığında tanımlı fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Bir a eleman 0,1 sayısı için belirleniyor. A, B, C sayılarının değer sıralaması bulunur diyor. Şimdi grafiği vermiş arkadaşlar. Ben burada buçuklarla hiç uğraşmıyorum. Ya işte şu aralıktaydı, bu aralıktaydı. Gerek yok. Yani A 0.5 verdim. Benden F bileşke G 0.5'i istiyor. Şimdi burada da şöyle bir şey yapıyorum. Bak G 0.5 2 ile 3 arasında düştü ya. 2.5 diyorum. Yani F 2.5'u arıyorum. F 2.5'u buldum. F 2.5'da 1 ile 2 arasına düştüğü için 1.5 diyorum. Geldim. Şimdi C'yi bulalım. G bileşke F 0.5. F de 0.5 1 ile 2 arasına düştü. G 1.5 diyorum. G 1.5'da 2 ile 3 arasında 2.5 diyorum. Ha, C de 2.5 geldi. O zaman C büyük, B büyük, A olur. Geldik arkadaşlar. Şimdi aşağıda dik koordinat sisteminde fx ve gx fonksiyonunun grafikleri verilmiştir. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diyor. Geldim. Şimdi f'in grafiğine bakıyorum. Bakın f'in eksi 6 olabilmesi için içinin eksi 4 olması lazım. Ama eşitlik olmadığı için eşitliği almıyorum. F'in 8 olabilmesi için içinin 6 olması lazım. Şu. Şimdi geldim G'ye. G'nin eksi 4 çıkabilmesi için içinin eksi 3 olması lazım. Eşitlik yok. G'nin 6 çıkabilmesi için içinin 7 olması lazım. Her taraftan 2 çıkarırsam x'imiz eksi 5 ile 5 arasında. Eksi 5 dahil değil yani. Buranın toplamı eksi 4'ten 4'e kadar 0. Elimizde bir 5 kalır. Şimdi dik koordinat düzleminde 0,1 kabalığında tanımlı f ve g fonksiyonları y eşittir x doğrusunun grafikleri aşağıda verilmiştir. 0,1 açık aralığında eşitlikleri sağlandığına göre A, B, C arasındaki sıralamayı istiyor arkadaşlar. Şimdi bizim burada şöyle bir şey yapmamız lazım. Bakın G, F, H, G mavi, F kırmızı. Bu A, B, C de Y eşittir X doğrusudur. Yani yeşil doğru. O zaman şunu arıyorum. A için. Mavi, kırmızı, yeşil. Mavi, kırmızı, yeşil. Bak şurası olabilir. Devam ediyorum. Bunun için nereye arıyorum B için? Kırmızı, yeşil, mavi. Mesela burası olabilir.
C için nereye arıyorum? Kırmızı, mavi, yeşil. Ha, B büyük, C büyük, A. Şimdi arkadaşlar TYT fonksiyonlar bitti. Geldik AYT fonksiyonlarla devam edip kampımızı bitiriyoruz.